Eskiden rahmetli dedem anlatırdı. Buralar bambaşkaymış. Bir yeşil ki bildiğin gibi de çok cömertmişsin. Hayvanlar yemekten çatlarmış. Her taraf ekin aha bu boy. İyi ama ne oldu da değiştin? Birimiz bir bok yedik ama kim? Ben günahı boynuna babadan şüpheleneyim. Yoksa karazın bana mı? Ne için hiçbir şey eskisi gibi değil? Kurban olduğum ver şu rahmeti! Muhtaç etme beni şu pezevengine! Ben el öpmem! Çok ağrıma gidiyor yahu! Ne olur ver şu yağmuru! Ver yoksa durum kötüdür! Sidik zoruyla idare ediyorum bir müşur! Efendim hani işte, burada yatın! dalga geçenin anasını ağlatırım. Baş üstüne ağam! Seni gözüm tutmamıştır çekeş Salman! Ama... Ama neyse... Ha, bir de seni ağanın çizmelerinin başına getirmişem! Ayna gibi olma sen mahvoldun gittin! Baş üstüne ağam! <laughs> Sıçmışım çizmene de ağana da sana da kavat! Ağam! Hiç olmazsa burada rahat dur! Gideceğim başka yerimiz kalmamıştır! Kesin! Bedirgan ağanın yanında hırsızlık yapmasaydın şimdi yerimizden yurdumuzdan olmazdık! Hı. Bir daha bu lafı duymayak! Yoksa boğazı sıkarım! Tamam mı? Tamam mı <laughs> ee oui. lan? Hazreti Ali çift ağızlı kırıcı ağır ağır çekti. Düldü şaha kalkarken acı acı kişnemeye başladı ve... Eee, diyeceğini okusana lan! ve... Mübarek hayvan sanki Hayber kalesine hemen zapt etmek istiyor. Hayber! Ben perlivan diye, ben kahraman diye Ali ederim. Biz kim köpek yanında? Vay mübarek evet. adam. Oku bakayım. Bence en güzel macerası Hayber Kalesidir. Yüz defa oku gene bakmam. Oku lan. <laughs> Boynumuzu sen de uydun ha. Oo, herkese peçinde pireler uçuşur. Ben şöyle etrafı bir kola edeyim. çekil önümden! Çekil! Kimsin? Neredesin? Çekil loğum! İn aşağıda yüzünü göre! Hırs düşmanı! <gülüyor> <gülüyor> sen baboya ne diysen? Babu! Ne işi var ağaç tepesinde? Karıyı seyredem çekil önümden! Ya Abdü hiç namahreme bakar mı? Sen ne pokuyorsun? Can benim gözüm takılmıştır! Yürü, rezil olacağım! Ben karı istiyorum! Ya anamın üzerine olur mu? Ananla iş kalmamıştır! Daha de elinizi çabuk tutun! Daha koskoca ev silinip süpürülecek! Ne her şeyler bunlar canım! As! Aaaa! Estağfurullah! Yazdın mı? Yazdım! Aferin, oku bakayım! İşte böyle muhterem kan kardeşim. Buradan kaçan kazanı. Bütün eski ağalar şimdi şerli oldu. Ben de mi şerli olsam be? Ne dersin? Tamam babo. Babo. Ey babo. Ha? E şimdi yaz bakayım. Aferin lan keke şeyi parlatmışsın. Sayede ağam. Telegraf gelmiştir ağam. Hayırdır? Heee! Akra'dan misafirlerimiz vardır, bizim partinin ileri gelenleri. Hazırlık yapın! Baş üstüne, baş üstüne ağam! Ula Gavac, sana emir verilmiştir, haddini bil! Çık dışarı! Baş, baş üstüne ağam! Ne kıvranıp duruyorsun, ne söyleyeceksen söyle! Köylü, yağmur duvası ne olacak diye! el öpenlerin çok olsun. Şi hazretleri ziyaretimizin sebebi biliyorum. Ama kusuruma bakmayan çok yorgunum, çok hastayım, yağmur duasına çıkamam. Şi hazretleri bizi seni nefesi kurtaracak. Ağanızın nefesi de kuvvetlidir. Şu Mısır nesin elini öptük işte daha ne istesin, kıçını da mı öpem? Daha seni çok yalvartacağım Abdullah Ağanın oğlu. Sen bu yağmur duasına çıkma, ben de her şeyi anlatırım. Neyi anlatırsa? babam Abdullah'la seni karıyı samanlıkta nasıl yakaladın mı? Bu yüzden bize düşman oldu ona. Yapamazsın. Öyle bir yaparım ki. Ey iktidar, hayatı bu şık var ya. Demek köylü bu kadar zor durumdadır. Ölürüm de vallahi çıkarım duaya. Ağlayıp kapına geldik. Bu mutaşlar yağmur ister. İlahi rahmetin neşrat susamış yerlere karşı. Kapı sana kapındır ki yoktur varacağı bir kapı. Cimlanın mabud-ı sensən, əl açarlarsan ağbaşı. Əkinlər saralır, su ver, digərlər də dilə doldu. Sana məlumdur ahvalimiz, yazımız sınaq qarşı. Günahımız çoxdur amma səndən başqa təcdimiz yox. Səni bir bilirlər Məvlâ, ulunub düş qıbləyə qarşı. Bu məmləl serverlərindən mələklər mərzur olurlar.

edeceğin dua bu kadar olur işte. Ancak beş damla düşürebildin. Hay senin şıklığına. Ben edeceğimi etmişim, ama aramızda cünüp var. Sensin cenabet. Gözünün önünde abdest almadın usul mı? Usul lazımdır, usul. Ulan ben senin şık gibi üç gündür dağ tepe dolaşacak oh, be. Oh, ağam, misafirlerin gelmiştir ağam. <laughs> Padişah hazretleri dedemden kurtulmak için bin dönüm bağışlamış. İster ki uslu dursun. Padişah hazretleri. Bizim ağanın çiğ köftesi çok meşhurdur. Aman ezler birle. Benim ben dedemin zara. yüz dönüm arazisi varmış. Aa, On dönüdür bağışlamış, de de beş de dönümünü de. ona bağışlamış. Ha, Hadi bakalım. Valla e, ben, gibi. Benim ha, sen de, sen de. <laughs> Dağlar padişahı yani benim dedem ışkıya ışkıya. Öyle mi? Padişah efendimizin başına bela bela. Etleri hazırla, etleri hazırla. Baş üstüne ağam! Ha bizim durumumuz burada iyidir ha! <laughs> burada benim sözüm geçer. Şeyh karşı partiye geçmiş. Sattık, saldık, bitirdik. Laf aramızda ben bir karı isterim. Gübekleri bana bir bağlıdır. Kölü Köylü beni dinlersin. Yemekten sonra köye isterim. gider. bizi ben söylerim Sen. beni hiç dinlemiyor. Eh. Yani hadi buyurun ben. köftemizi buyurun, ıslatmayak. Ya, ya, ya. <laughs> dinleyin köylüler. Ben fazla konuşmuyorum. Bu arkadaşlar size geldi. Ayağınıza kadar. İyi dinleyin. Hepsi hak yıldın mücahidi. Siz zaten evvel al Allah hangi partiye zarfa atacağınızı benden iyi bilirsiniz ya. Yüce büyükümüz ne demiş? Köylü milletin efendisidir. İşte biz bu yüzden önce Allah'a, ondan sonra da size güveniyoruz. Çünkü ben sizi geldim. kendimize ya. efendi Ve ben size geldim. söz verik ki köylü... Al, köylü sen kadar... neden çatır olsa çekek? biz zarf atmayacak i̇şte mıyız? Ya e, bu iktidara ağanın parasıdır, çekek gözün göbesine be! Al paranı. O da selametle! Beyefendiye hürmet ederim! Ankara'dan bir emrin ağam! Emir ne demek, zamanı gelince ricamız olur elbet! Eyvallah! <laughs> kaçma! Kaçma! <laughs> Edebana kaç! Niye kaçıyorsun ağama, niye kaçıyorsun? Uşşşşşş! Ceylan gibi <laughs> namussuz! <laughs> Gel kaç. Babu! Babu! <laughs> ya sen delirdin mi? Ne yapıyorsun? Veselizam perezeli! Çekil önümden ben ağayım! Etofis sana hasen! Sana ne bu bugün derde ya? Kudurdu diyece. Ağam nerededir la kekeş? Eve gitti ağam. Baboyla. Babo, elini ayağını öpen pokunu yiyem doğrudur. Ya bir maraba kızına pandik atmak sana yakışır mı? Ben o kızı isteyem. Bangal bangır her yeri. Ya babo! Ağam! Destur var mıdır ağam? Gel, zaten rezil olduk olacağımız kadar. Ağam, şıkta da köye ineceğimiş. kendi partileriyle. Yok ya, demek karşı tavrıza geçir. Onun nefesi bu işe yetmez. Önce yağmur yağdırsın da köylü onun ne mal olduğunu öğrendi. Ha, ağam bir pelvan daha gelmiş. Güreş tutmak istemiş. Yok ya. Namımız gittikçe yayılıyor ha. Ben Sultan Aziz'e çevirdiniz namussuzlar. Kardeşin nerededir? Ahırda vazifesinin başındadır ağam. babam sandın ne? ha? Adın nedir senin? Kiraz ağam. Kiraz. Ne güzel isim bu. Kiraz. Kiraz bacı. Babamın kusuruna bakmadın inşallah. Ne haddimiz O bir ağadır. Daha kötü ya. A dedin namahreme göz dikmez. Kimsenin karısına kızına yan gözle bakmaz. Çok beğense de... ...Aşkından ölse de ağlı yere düşürmez. Estağfurullah, yaşlıdır, ne yaptığını bilmiyor. <laughs> ben onun gençliğinde bilirim ya. Kiraz ha? Dudakların kimi? Vay, vay başıma! Neler söyledim öyle? Tıpkı babama döndüm. Kendine gel, kavat nutuk çekmesini biliysem. <laughs> Rahat dur. Durmayacağım işte. Rahattır, yarın güleşim vardır. Önce benimle güleş! Olmaz, takkatten düşerim. Güleş benimle kır kemiklerimi, çık üstüme! Haydi böyle pehlivan, çık üstüme, oh. sırtımı yere getir! Herkesle güleşimdir, olsa belimi böğürsün! Ben duyacak herkese ayıptır! Yat bakayım! <laughs> yarın ağa babamın evine gidirem. Canıma <laughs> kadar yolun var! <laughs> poz tiyatro oynuyor herif, ağa çakmasın değil. <laughs> Anım durumu kötüdür. mü? Ezi ağayı, bence numara yapayım. Numarası kaldı mı ha, gidi! <laughs> Yavaş ulan! <laughs> Bak, <laughs> ulan bıraksana ayı lan! Ulan kaldır ayı! Gitti ziyafet! Gitti yine gitti! Ben dedim ki yenilecen, o hayvan anladı yenecen! Bari ağayı gayrete getirelim, daha bitmedi! <laughs> en büyük ağa, başka büyük yok! En büyük ağa, başka büyük yok. <laughs> yok! Dur lan! En, en büyük ağa, başka büyük yok! Bir <laughs> başka yok. En, en büyük ağa, başka büyük yok! Bir <laughs> başka <bir gülüyor> yok. En büyük ağa başka bir iş yok... N'apıyosun lan? En büyük ağa başka bir yok... En büyük ağa başka bir iş yok... En büyük ağa başka yok... Geç ya, patlandım! Patlandım! Kötü! ziyafete başlansın mı? Çiğ küfteler yayılsın mı? Başlatmayayım çiğ Kaya getir adam. Ne <laughs> hadi? Ağamız fena değil. Sen geberi? Kiraz <laughs> hanım, sen misin? Kötü olmuşsun ha? Yok canım bir şeyim yoktur. <laughs> Beni kancıklık yaparak yenmiştir. Elini kısmetimden soktu. Dana. <laughs> Çok güzel gülüyorsun kız. Elin ne kadar hafifmiş. Ne oldu? Ne oldu erime? Bizdeki kısmete bak. <gülüyor> <gülüyor> vah vah sana yazıktır evimin erkeği. Defol kız çık dışarı. Ben ağama bakarım hadi. Güleş sen daha. İşte buldum Belanı. Oh, yavan şurlan. Ee... Oh olsun. Az bile yapmış pehlivan. Benimle güleşmez misin? Sus lan, sus. Oh. Mm -mm.